Geçen hafta temeli atıldı. Çorum'a diş hastanesi sözümüz vardı. Diş hastanesi Çorum'a ne kazandıracak? Çorumlu hemşehrilerimize ne kazandıracak? Dışarıya gidiyoruz ya, bu çeneyle ilgili evlatlarımızda kendimizde olan sorunlara bu tel falan takılıyor ya. Veya bir cerrahi müdahale gerekiyor dişlerimize veya çenemize. Samsun'a, Ankara'ya veya diğer illere gidiyoruz. Bu hastanenin bitimiyle beraber dişle ilgili hiçbir sorunda hiçbir Çorumlu hemşerimiz hiçbir başka ile sevk olmayacak. Mevcut Erol Uluçok Hastanesi'nin karşısında da temelini attık, inşaata devam ediyoruz. Bu yatırımın maliyeti üç yüz trilyon. Çorum'a hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Birkaç şey sayacağım, sonunda bir yere geleceğim. Çorum'da niye olmasın dedik ve elli bir ilde bakın. Gerçi birileri bunları duymuyor. Duyuyor da algılamıyor. Ya da algılıyor, işine gelmiyor. elli bir ilde olmayan, büyük şehirler haricinde olmayan bir tek Çorum'da olan bir onkoloji merkezi temelini attık. En kısa sürede bitireceğiz dedik. Ne kadar biliyor musunuz? Parayla ölçülmez. Sonunda bir yere geleceğim dedim ya, ondan miktar söylüyorum. üç yüz milyon unutmayın, diş hastanesi. üç yüz trilyon. Eski parayla dede. Arkada dedeler oturuyor. Evet, ihtiyar heyeti oturuyor. Allah bunlara sağlık sıhhat versin. Bu hastanenin onkoloji merkezinin maliyeti de üç yüz elli trilyon. Bak altı yüz elli etti. Bir ay sonra da bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bir ay sonra bitiriyoruz. Biraz önce oradan geldim. Her şey hazır. Bir aya bitecek. Ve geçen hafta söyledik, Ulukavak Aile Sağlık Merkezi yanında yüz on iki ve Sağlıklı Yaşam Merkezi yirmi beş milyon ihaleye ver çıktık. İmzalar atıldı. Herhalde haftaya yer teslimi yaparız. Temelini de atarız. Aynı şekilde Gülağabey Mimar Sinan'a Aile Sağlık Merkezi ihaleye çıktı. Bitti. Haftaya onun da temelini atarız. Aynı şekilde Binevler dediğimiz bölgeye Üçtutlar Mahallesi'ne yine izinli aldık. İhale günü bekliyoruz. Aile Sağlık Merkezi hem aile hekimlerinin kullanacağı hem altında sağlıklı yaşam mahalle sakinlerinin kullanacağı hem de yanında yüz on ikinin olacağı bir merkez. Üçünün toplamı ne? yüz trilyon. yedi yüz elli milyon oldu. Şapkalı dayı.
Biraz önce Reis Bey söyledi, çoğu ilde olmayan. Nasıl biz Ankara'da sizlerden gelen talepte yardımcı olma, kalma konusunda, barınma konusunda çaba sarf ediyorsak Çorum'a gelenler de öyle bir çaba sarf etmiyor. Çünkü belediye misafirhane yaptı. Hastaneye beş yüz metre yürüyüş mesafesinde. Onunla beraber sadece saydığım yatırımların hepsi bir katrilyon. Bak. Nereye geldik şimdi? Devlet hastanesini soruyorlar ya. Ya Çorum'a iki yılda bir katrilyon yatırım yapan, bu kadar sağlık merkezi yapan Çorum'daki devlet hastanesini mi yapamayacak? Öyle mi? Onu da bir dahaki ihaleye çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar basit. Dört kalemde saydığımız bir katrilyonluk yatırım yapıyoruz. Çorum'da bir delikli kuruş, yine ihtiyar heyeti bilir, eskiden delikli kuruşlar vardı. Rahmetli babam da bir hatırası vardı, bende de duruyor. Bir delikli kuruş yatırımı olmayanlar bize akıl vermeye kalkıyorlar. O aklınız sizin olsun, biz işimizi biliyoruz. Biz Çorum'a hizmet etmeyi de nasıl edileceğini de iyi biliyoruz. Çorumlu hemşerilerimiz de bu hizmetlerde Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası olduğunu zaten biliyorlar. Doğru mu?